Merhaba arkadaşlar, benim adım Elmer. Bugün sizlere şeyi anlatacağım. Ama Ninjago oyun arabasını, robotunu, her şeyini göstereceğim. Yorumlara yazın. Mesela ben kendi kafama göre video çekiyorum. Siz yorumlara yazarsanız ben daha fazla işte böyle ne çekmek istiyorsunuz? Mesela diyelim ki siren kafa. Siren kafayı yaparım. Ama yine de korkunç şeyler, korkunç şeyler yazmayın. Yapmam korkunç şeyleri. Mesela korkunç olmayan tek bir şey var. Avengers. Avengers'ı da eski videolarımda çekiyordum. Eski videolarımda hep Avengers vardı ama artık Avengers değil. Bu kamaştır bir Lego paradüre. Paradüre derken siz paradüre anlamayın ama Türkçesi bunun çok sempatik olduğunu anlatıyor. Ama dizinin son bölümüne kadar da 10 bölümü var. 10 bölümünden içinde en sevdiğim son bölümü. Yani bu arada ben de hastayım. Yeniden kabale şuraya geçmiş olsun yazabilirsiniz. Çünkü mesela Ninjago'yu tanıtırken de hastaydım. Ama zaten ben hastayım. Ama videoyu hasta olarak da çekiyorum. Çünkü siz istiyorsunuz, yoruma hep like atıyorsunuz. Like attığınız için de beğen butonu açılıyor. Yani şu anda o şuraya çocuk kanalı açtım fakat beni 5 kişi takip ediyor bu arada. Lütfen 10 kişi takip etsin bu arada. Çünkü yoksa istediğiniz videoları çekmem bakalım. Kimse benim videomu izlemiyor. Çekmem başka video bakın. Eğer bir daha bir bakarım 5 kişi izlendiysem bir daha bu benim son videom olacak. Eğer çok izlendiysem hiç videom olur. Bütün videolarım olur yani. Bütün videolarım olur.
Ama hiç izlenmedim. O yüzden lütfen izleyin. Büyüyünce zaten ben üniversiteye gidince maalesef bu kanalı silerim. Silerim bu kanalı. Kendi kanalımı silerim. Sonra Ali Berk diye bir kanal olmaz bu arada. Size de sesleniyorum. Bütün beni dinleyen kişilere 1 milyon ağırlık alacağım. Yani araba alacağım. O arabayı size veririm valla. Bir dahakine gösteririm. Diğer videomda da araba gösterdim bu arada. O arabayı alırım. Beni çok takip edenleri o arabadan alırım. Neyse, ilk karakterimiz Jay. Jay çünkü çok sempatik bir karakter. Ve bu arada şapkası kayboldu, yani maskesi. Ben de eski bir model şapkası vardı, onu taktım. Çünkü niye olabilir? Çünkü Jay'in maskesini kaybettim bu arada. Onun yerine buna okulda arkadaşlarım kaybetti. Ama bu arada en çok izlediğiniz beni çok izleyin. Çünkü beni çok izlerseniz her şeyi öğretirim size. Mesela ne bileyim işte. Şimdi ikinci karakter Cole. Cole çok sempatik birisi aslında ama ikinci karakter onu ekledim. Şimdi Cole çok sempatik bir karakter. Az önceki gibi Jay gibi ama Jay ile düşmanlar. İşte ama bölümde Jay onu kurtarıyor bir tane bölümde. Ve arkadaş oluyorlar. Üçüncü karaktere geçelim. Nereye düştü Cole? Ay. Şakal nereye düştü? Bir bakıp da geleyim Toprak Ninjası Cole'a. Cole! Nereye gitti bu? Aa, aa. Neyse arkadaşlar. Cole gitti ama neyse. Ne diyorum?
Üçüncü karakter sence kim? Kim olabilir? Üçüncü karakterimiz Ateş Ninja Sky. Çünkü ilk sevdiğim karakter. İlk Iron Man sevmiştim bu arada size göre. Ama artık Ateş Ninja Sky. Çünkü çok güzel. Yani seslendirmeleri çok güzel olmuş. Neyse bu da geçsin. Başka karakter lütfen. Buz Ninjası kaldı. Buz Ninjası da Zane. Çünkü onu 4'e ekledim. 4. 4 çok sempatik birisi. Yani çok sakin birisi olduğu için. Geç. Ve son karakterimizi de gösteriyorum. Yeşil Ninja Lloyd zaten. Son karakteri de gösterdim size. Lloyd'u 5'e ekledim. Çünkü Lloyd böyle çok sakin ama bazen de sinirleniyor. Lord Garmadon'a da 8 puan verdim. Lord Garmadon yani babasına 8 puan çünkü çok iyi canlandırmış karakteri babası. Geç. Bitti arkadaşlar. Kanalımın videomun sonuna videolarımızın sonuna geldik. Bu arada 10 tane daha çekeceğim. YouTube kanalımı kapatacağım sonra. Neyse. Ben size zaten anlattım ona göre. Çok sempatik birileri. Kanalımın sonuna geldik yeniden. Bay bay.